Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu dönemde e, onuncu sınıflar için herhangi bir video yayınlamamıştım. Hatta sekizinci sınıftaki öğrencilerimden yoğun talep geliyor. Hocam seneye bize yine ders anlatın diye. E, fakat e, az önce Instagram'dan gelen bir mesaj üzerine hemen bu videoyu çekip atmaya karar verdim. Çünkü bir öğrencinin bana ihtiyacı olduğunu fark ettim. onuncu sınıfların ikinci dönem ikinci yazılısında çıkacak olan iki tane konuya değineceğiz. Tag questions ya da bu question tags olarak da geçiyor ve if clause'ların first conditional hali. Tag questions dediğimiz şey değil mi anlamında. Örneğin, she's a teacher, isn't she? O bir öğretmen, değil mi? Şeklinde teyit ettirmek için kullandığımız cümle sonundaki bitirişler. Burada dikkat etmeniz gereken şey, virgülden önceki cümle olumluysa son kısmını olumsuz olarak bitiriyorsunuz. Ama cümle olumsuzsa burada gördüğünüz gibi olumlu olarak bitiriyorsunuz. Bu çok önemli. Daha sonra dikkat etmeniz gereken şey birinci cümledeki gramer yapısı. Hangi zamanda yapıldıysa o zamanın yardımcı fiilini çok iyi biliyor ve görüyor olmanız gerekiyor. Çünkü bitiriş kısmında onu kullanacaksınız. She is a teacher, simple present tense'te, yani geniş zamanda kurulmuş bir cümle. Öğretmen olmak, onun öğretmen olmasından bahsediliyor. Burada geniş zamanda biliyorsunuz olmak anlamında to be fiili kullanılıyor ve to be'nin am is are şekli kullanılıyor. Ve buradaki am is are hem yardımcı fiil hem de fiil görevi gördüğü için bitiriş kısmında bunu kullanabiliyorum. Isn't she olarak. Burada gördüğünüz gibi isn't he olarak. Şimdi buradaki cümleye baktığımızda can görüyoruz, yapabilmek. Can't olduğu için son kısmı can olarak bitiriyoruz ve öznemiz she olduğu için de e, son bitiriş öznesinde she'yi kullanıyoruz. He has got a computer cümlesinin iki tip bitirişi var. Ya buradaki has'i kullanabilirsiniz. Has got anlamında olduğu için ki burada da has got verilmiş. Hasn't he olarak ya da bu simple present tense'te geniş zamanda kurulmuş bir cümle olduğu için e, doesn't he'yi kullanabilirsiniz. Çünkü bu olumsuz bir cümle olsaydı he doesn't have got a computer olacaktı. Biliyorsunuz geniş zamanda simple present tense'te yardımcı fiillerimiz do ve does. Bunu da cümlenin içinden anlamanız gerekiyor. He, she, it kullanılıyorsa yardımcı fiil does'dır. I, we, you, they kullanılıyorsa yardımcı fiil do'dur. Bunu sakın unutmayın. David doesn't go to work on Sundays. Bakın burada yine simple present tense geniş zamanda doesn't zaten e, verildiği için hemen bunu olumlu hale getirip does he olarak bitirebiliyoruz. Olumsuzları yapmak daha kolay gördüğünüz gibi ama olumlu cümlelerde yardımcı fiili biliyor olmanız gerekiyor. The students weren't in the classroom.
Burada gördüğünüz were, işte biraz önce burada bahsettiğim am, is, are'ın simple past yani geçmişte kullanılan hali. Bu yüzden yine aynı şekilde fiil ve yardımcı fiil olma görevini birlikte taşıyor. Ve bu yüzden de were they olarak bitiriyoruz. Olumsuz, olumlu. You play chess well. Bakın burada yardımcı fiil yok. Siz bu cümlenin geniş zaman olduğunu anlayacaksınız. Niye? Çünkü fiilin birinci hali kullanılmış burada. E, you olduğu için yardımcı fiilin do olduğunu biliyorsunuz. Burada bir yazım hatası oluşmuş. Hemen düzeltelim. Evet, şimdi daha doğru oldu. Don't you olarak bitirebiliyoruz. Çünkü olumlu, olumsuz. It lives in South America. Bakın bu da geniş zamanda. Geniş zamanda he, she, it'lerde does yardımcı fiili kullanılmaz. Onun yerine fiile s takısı getirilir. Live, lives olmuş. Bu S'den geniş zaman olduğunu anlıyorum ve hemen olumlu olduğu için bu cümle son kısmını doesn't olarak bitiriyorum. It'i de buradan alıp yazmam yeterli. Elizabeth sang a Turkish song. Bakın sing normalde fiilin birinci hali. Bunun simple past olduğunu fiilin ikinci hali olmasından anlıyorum. Simple past'ın yardımcı fiili did olduğunu bildiğim için cümle olumlu. Hemen did'i not yapıştırıp olumsuz yapıyorum. Didn't she şeklinde yazıyorum. Am I right? Haklıyım değil mi? Diyeceğiz karşımızdakine. Bunun iki tip söylenişi var. Ya am not I ki bu gramer olarak doğru olan kullanım. Bir de e, günlük kullanımda söylemler arasında kullanılan artık yer etmiş ama aslında gramatik olarak yanlış olan bir kullanım var. Aren't I? Bu da çok fazla kullanılıyor. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Let's have a cup of tea. Peki hocam, buradaki yardımcı fiil nedir? Bunun zamanı, tense'i, grameri belli değil diyeceksiniz. Evet, let's bir tekliftir. Shall de bir teklif yapmaktır. Bu yüzden bunu shall'la bitirebilirim. Let's have a cup of tea, shall we? Yapalım mı? Let's, burada haydi yapalım anlamı olduğu için hocam we'yi nereden anladık demeyin. Hadi biz yapalım anlamı çıktığı için bitiriş e, öznesini de biz olarak tercih ediyorum. Şu ikisine çok dikkat edin. Bunlar ilginç, sınavda çıkabilir. He was a famous footballer. Bakın was, biraz önce was'ı görmüştük. Ee, burada da wasn't he olarak bitirdik simple past. She didn't water the flowers. Burada zaten did, didn't olmuş. Son derece kolay. Bunu hemen not'ını atıp did she olarak bitiriyoruz. Betty isn't here. Bu da kolay. Isn't olduğu için not'ını atıyoruz. Is she? You don't like strawberries. Bakın bunlar olumsuzlar, hep kolay. You don't diyor. Not'ını atıyoruz. Do you?
Evet, gördüğünüz gibi tag questions'lar aslında oldukça kolay. Cümle olumluysa bitiriş olumsuz, cümle olumsuzsa bitiriş olumlu. She is, yardımcı fiili is, isn't yapmam yeterli. Aren't, are oldu. Bakın we're late, bu we are'ın kısa yazılış hali. Are, aren't. I am not, e, burada am not olumsuz olduğu için direkt am I olarak bitirebiliyorum. Isn't, is. I like chocolate very much. Burada geniş zaman do yardımcı fiili I ile kullanıldığını biliyorum ve don't I. She studies. Bakın study normalde y ile yazılır. S takısı aldığı zaman bu şekilde yazılır. E S eklenir. Study birinci hali ve e, S takısı almış hali karşımızda. Bu durumda she geniş zaman yardımcı fiilinin does olduğunu biliyorum. Cümle olumlu olduğu için hemen doesn't'a çeviriyorum. Bakın burada da don't do. Evet, artık sınavda tag question sorularını full çıkaracağınızı ümit ediyorum. Bir de bu tip bir şey karşımıza çıkabilir diye e, gördüm ben. O yüzden tekrar etmek istedim. Can yapabilmek, could can'in past'ı yani geçmişte yapabilmek, should'sa tavsiye verirken. Burada niye could'u koyduk hocam, can koymadık diyebilirsiniz. Çünkü bakın when you were a child, sen çocukken, yani geçmiş zamandan bahsediyorum. Bunu da were'den anlıyorum. Bu nedenle can değil could'la, can'in past'ıyla sormam gerekiyor. Piyano çalabiliyor muydun? Burada ise geniş zamanda kurulduğu için an artist can paint pictures, yani bir sanatçı resim çizebilir. Böyle bir yeteneği vardır. Bunu her zaman yapabilir olduğu için can kullanıyorum. Burada bakın my tooth hurts diyor. Dişinde sorun var, ağrıyor, sızlıyor, zonkluyor neyse. Biz ona tavsiye veriyoruz. Dişçiye gitmelisin. Shouldn't olsaydı olumsuz yapmamalısın anlamında tavsiye vermiş olurduk. Evet, gelelim şu if clause'un first conditional, birinci durum dediğimiz şartlı durumuna gelelim. Burada if'ten sonraki cümlenin simple present tense yani geniş zaman olmasına dikkat ediyoruz. Ve ikinci cümle ise will future'la kuruyoruz. Bazen bu will future'lu cümle birinci cümle haline de gelebilir. Dikkat etmeniz gereken if'ten sonraki cümlenin geniş zaman olması. Hemen boşlukları, bakın verilmiş kelimeleri, e, fiilleri uygun haliyle boşluğa yazma çalışmasıyla konuyu pekiştirelim. Bakın if burada kaldı. Şuradan bir kesme attım. Bu ikinci cümle belli ki will future'la yapacağım. Yani will'den sonra fiili direkt birinci halini kendisini yazacağım. Parantez içindeki halini yazacağım. I will call you, seni arayacağım. If John comes. Eğer John gelirse seni arayacağım. Burada dikkat etmeniz gereken aslında if'ten sonraki cümle. If'ten sonraki özne he, she, it ise fiile s takısı getirmeyi unutmayın.
If you go to Athens, Atina'ya gidersen Akropolis'i ziyaret edeceksin, göreceksin. Bakın burada you olduğu için fiile herhangi bir ek takı, ek getirmedim, takı eklemedim. Direkt aynısını yazdım. İkinci cümleyi de will future'la, will fiilin birinci hali. Bakın if I find, I, we, you, they. Fiili aynen yazıyorum. İkinci kısım will future. Will artı fiilin birinci hali. If they run, aynı şekilde bakın. They will catch. If they want, I will put. Burada ise ne dedik? He, she, it'lerde fiile s takısı ekliyoruz. If she reads, eğer okursa she will learn, öğrenecek. İkinci cümle will future. Bakın burada yine will, will'li cümle başa gelmiş olabilir. I will give her a present. Ona hediye vereceğim. Bu da kırmızı olmalıydı bu arada. If Mary accepts. Bakın Mary she olduğu için accept fiiline s takısı eklemeyi unutmadım. Does'ın S'si bu. Yine e, burada da aynı şekilde devam ediyor. If I go, bakın fiilin birinci haliyle devam ettim. I will go. If you get back late, I will be angry. If he comes, he, she, it'lerde fiile s takısı. Tekrarlıyorum. İkinci cümle will, future, will artı fiilin birinci hali. Burada aslında parantez içinde de bir be vermek lazımmış. If the weather doesn't improve. Bakın bu da olumsuzları. Şu ana kadar hep olumluları gördük. Bir de olumsuzunu görelim. Not verirse özneye bakacaksınız. Özne he, she, it ise doesn't kullanıyorsunuz. Özne I, we, you, they ise don't kullanıyorsunuz. Doesn't'tan sonra fiilin birinci hali s takısı yok bu sefer. Buraya da dikkat. Çünkü does varsa s yok, s varsa does yok. İkinci kısımda yine olumsuz yapmanız istenirse hep will future diyorduk. Will'i not yapıştırarak olumsuz yapacaksınız ki bu da won't demektir. Won't'un anlamı will not. Yine aynı şekilde fiili hemen yanına yazıyorsunuz. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. First conditional dediğimiz şey. Şimdi bir de böyle karışık şeyler verebilirler. Bu biraz daha sizi zorlayabilir açıkçası. Burada sadece e, if clause'u ve will future'ı bilmeniz yetmez. Kelime bilgisi de önemli. Burada if'i aldık. Wild animals, eğer vahşi hayvanlar are, are scared, korkarlar. To be scared, korkmak demek, paniğe kapılmak, they will bite. Korkarsa eğer ısıracak, yoksa ısırmaz. If you touch a hot stove, sıcak sobaya ellersen eğer parmakların yanacak, yoksa yanmaz. If you eat too much, çok yersen kilo alacaksın. Yemezsen almazsın anlamında. Eğer oksijen yoksa kağıt yanmayacak.
gibi e, sıralama gerektiriyor. Önemli olan kelime bilginiz varsa e, bunları doğru çekerek yerleştirmeniz. Evet arkadaşlar, İnşallah sizin için faydalı olmuştur. E, onuncu sınıflara da bu dönem, bu yıl bir faydam dokunmuştur diye düşünüyorum. E, sınavda sizlere başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz yüz alırsınız. Belki bir sonraki onuncu yıl dokuzuncu sınıf ya da onuncu sınıf, hatta on birinci sınıf derslerimde bile görüşebiliriz. Sizler de kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açarak beni takip edebilirsiniz. Ara ara sürprizler yapmayacağımı kim bilebilir. Bir sonraki dersimde inşallah görüşmek üzere. See you later. Bye.